Kanalımıza abone olun. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizden para para pa, para talep ediyorum, para para.
Yok para değil. Beğensinler, abone olsunlar, para zaten gelir.
He, he, beğenin, abone olun.
Zaten gelir.
He. Aslında bu, ben sinemada oynarım ha.
Ha?
Sinema başrol oynarım ben. Var yani öyle bir yetenek var ha.
Var var var.
<laughs>
Var. Aslında var ya sana bir şey diyeyim mi?
Ee,
Bu yeteneksiz var ya yetenek.
Mehmet, Mehmet İvedik beş.
Ye, ye, yeteneksiziniz var ya çukur ha.
He.
evet.
Aslında katılsaydı.
Ne yapacaksın?
Ses, ses güzel, ses. Ses güzel.
He, yeteneksiz.
Ses güzel. Belki katılsam olur da.
Ses olarak. O Ses Türkiye'ye çıktı direkt abi.
Abi o ses Türkiye olmaz da şey olur ama. Yeteneksizsiniz çıkıp
Yeteneksiz.
Yani katılsam belki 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 patlar da.
e, orada bir konuşma, röportaj
Evet.
Pa, pa, patlardı.
ona beğenir yani. Yeteneksiz olsaydı olur daha.
Olur da ses unutmadım.
İnan var patlardı, patlardı.
He, olmaz.
Bala patlardı.
Ne söylerdin Mehmet abi çıksaydın? Acun Bey merhaba dedi. Kim söyledi?
He.
Hadi.
Hangi şarkı söylemek isterdin?
Emrah'tan, İbrahim Tatlıses'ten, Orhan Gencebay'dan, Fer, Ferdi Tayfur en sevdiğim.
Öyle mi?
En sevdiğim bak, en sevdiğim bak. Kim ben bir, bir bak kimi severim.
Kimi seviyorsun abi?
Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, Emrah, İbrahim Tatlıses hastasıyım ben.
Tamam. Emrah niye abi bunların içinde?
E, Emre, Küçük Emrah, tamam, Küçük Emrah çok sevdiğim bir sanatçı.
Emrah'ın yaşı da müsait değil bunlara.
Çok sevdiğim bir sanatçı.
Mehmet abi sen nerelisin?
Bura Mersin.
Ha.
Ama icabından Diyarbakırlı olabiliriz. He, Diyarbakırlı olabilir. E, Emrah, neyse bir şey ama neyse. Emrah piç mi?
O filmlerde Mehmet abi.
He?
O filmlerde.
He? Niye böyle, niye öyle yapıyor?
E, film rol icabı öyle oluyor Mehmet abi.
Yani peki ya peki hakikaten e, Küçük Emrah e, Küçük Emrah'ın mesela ya, ya, yaşantından yaşantısı nasıl?
Yaşantısı normal Mehmet abi. O filmdekiler hep sahne, rol.
Ha, ya, ya senin benim gibi.
Gerçek değil. He he gerçek değil.
Hiperosmolu göndermiyor.
Hepsi rol abi onların.
Şey, Kalem small'u gönderirsin başta.
Doğru. Doğru yani.
Kalem small diyor. Small'u gönder. Sonra kalem değil diyor. Şey, hiper large'ın X L'sini, iki X L'sini de koyuyor.
Doğru.
En çok kimin filmini seviyorsun Mehmet abi?
İbrahim Tatlıses Mavi Mavi.
Mavi Mavi.
Sevmek.
O filmleri seviyorsun öyle mi?
Hmm.
Mesela filmde oynamak istesen hangi sanatçıyla oynamak isterdin?
Filmde oynamak istesem
Banu Alkan'la mı?
Bayan olarak.
Baloka iyi olur değil mi?
Evet. Hangi rolü hangi rolle üstlenmek isterdin? Üste isterdin?
Ee.
Hangi rolü oynamak isterdin?
Neremi neremi?
Mehmet abi hangi rolü oynamak isterdin? Banu Alkan'la film çevirsen hangi rolü, rolü oynamak isterdin?
Ee.
He? Hangi rolü?
Değil mi?
Hangi rolü? Neyi düşündün de değil mi dedin Allah için?
<laughs> Sahneyi canlandırıyor.
Ee.
Şu söylesem, ay, söylesem ayıp olacak ya.
Söyle abi, niye ayıp olsun ya?
Yok biz bizeyiz abi burada.
Biz bizeyiz burada. Kimse yok.
Söylesem ayıp olacak.
Söyle abi, kimse yok burada.
Boş ver söyleme, ayıp olur dediği doğru söylüyor.
Ayıp olacak. Ya ağzımı bozmak istemedim.
Hiç gerek yok. Na, şarkısı nasıl Mehmet abi onun?
Eyvallah. He, neremi neremi, gül yüzümü, neremi neremi, her yerimi.
Nere mi nere mi?
Yani gelecek. İş, aman bütün iş,
Abi ben gittim, Allah'a emanet
Semih görüşürüz.
ya
abi.
Sağ ol, güle güle.
bütün işini gücünü bıraktı buraya, buraya mı gelecek?
Gökhan abi görüşürüz abi.
Görüşürüz.
O buraya gelmez de seni buradan oraya götürürler.
He Allah'ıma yemin ederim vallahi. E, çok çok derim ki, e, he bana abla, e, ben bir terbiyesizlik yaptım.
Banu abla.
Özür dilerim.
Senden özür diliyorum. E, terbiyesiz bir kelime kullandım. Çok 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 özür dilerim, bitti gitti.
<laughs> Nere mi?
Bu kadar basit ya.
Nere mi? Nere mi?
He, gül yüzümü, her yerimi, her tarafımı.
Hadi. Nere mi? Nere mi? Nere mi? Nere mi?
Aman Allah'ım.
Çok beğeniyorsun değil mi Banu Alkan'ı?
Hı, çok şey ya.
Ne?
Seksen.
Güneş açtı.
Banu Alkan'la ikinizin güzel bir klibi olur ha, değil mi abi?
Aman şey ya Gökhan bir şey yap sana.
Söyle abi.
E şimdi Allah aşkına e, e, Banu Alkan gelip de bana tenezzül bile etmez ki.
Eder eder, niye etmesin?
Eder mi ya? O kim ya?
Eder eder mi?
Eder ya.
Tabii ya.
Niye?
Ha lan değil mi? Değil mi? Değil mi?
Tabii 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 tabii.
Doğru değil mi?
Koskocaman sanatçı karşısında var.
Aynen.
Vallahi hakikaten vallahi ha.
Aynen yapar.
Hakikaten doğru ha.
Aynen.
Belki var tenezzül bile eder ha.
Vallahi o tenezzül ederse yenge sana tenezzül etmez.
Ha değil mi?
<laughs> Tabii de öyle şey var. <laughs> Eline sopayı alır vallahi.
Yok Sinan bir şey mi sana be? Biz bu kanlara hep böyle korkacak mıyız?
Tabii korkacağım.
Ya, ya yani kendi kanımdan korkacağım ben.
Ha ben de korkuyorum.
Sen korkuyorsun değil mi?
Yok abi ne korkacaksın ya?
Sen korkmuyor musun?
Yok.
Söyledim, evet söyledim.
Neden?
Dedim Ahmet abi hanımdan korkuyor.
Ee, <laughs> mecbur dayı korkacaksın.
Dedim söyledim. Korkuyorsun değil mi?
Tabii dayı.
Lan sinirli mi?
Üf, çok sinirli. Geçen bardak fırlattı.
Sinirli değil mi?
Ee, seninki?
Ya. Ya. Ya.
Sinirli mi? Demek senden oyuncu olur ha, öyle mi?
Öyle.
Hangi rolde oynamak istersin Mehmet abi?
Hangi? Ha?
Ne rolünde ya? Komedi mi, eğlence mi, dram mı, aşk mı? Yani hangi rolde iyisin sen? Hangi rolü yapabilirsin?
Ya, hepsini yaparım.
Allah Allah.
Yaparım, hepsini yaparım. Yaparım.
Dayı vallahi imkanım olsa, imkanım olsa film yaparım. Yaparım Mehmet abi.
Süper olur.
İmkanım olsa film yaparım ve e, bence de patlar yani. İzleme rekorları kırar.
Bak hakikaten ha. Vallahi. Ya ben e.
Ekibi oluşturacaksın, geniş ağ olacak.
Tabii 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 tabii.
Evet vallahi ya yemin ederim.
Komedi olur, komedi üzerine.
He.
Ama diyorum Sinan abi imkanım olsa, imkanım olsa Mehmet abi film çekerim abi.
Bal patlar. Patlar vallahi patlar ha.
Pat.
YouTube, YouTube filmleri gibi mi?
Patlar.
He. Ondan sonra sinema filmi.
Kim bu çayı kime getirdin çayı?
Senin.
Tanıdıktan sonra. Şimdi zaten herkes tanıyor da. Şu an sen Mehmet abi, Sinan abi bir milyonun var mı Mehmet diye YouTube'da sinema filmimiz var de.
İçiyor musun çay? Al, al, çay al, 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 al,
Sağ ol, sağ ol, sağ ol abi.
Vallahi patlar.
al.
Vallahi patlar.
Bana patlar, patlar.
Güzel, güzel bir konu bulacağım parayla ilgili.
Ama işte yönetmen bulmak lazım öncelikle.
Tabii senarist, yönetmen.
Patlar vallahi Allah'ım patlar.
Tabii.
Yazacak biri yazacak.
Patlar.
Patlar. Bur- buradan seslene o zaman Mehmet abi sen belki bir tane sponsor çıkar bize bir film yapar öyle mi? Seslen buradan sponsor olmak isteyen varsa
Film film çekelim de.
söyle.
Tamam da aş, ne ne sadece Allah Allah rahmet.
Amin amin amin. Sofi nerede sesi solu çıkmıyor ya?
He?
Vallahi bilmiyorum, dükkanda da gelme. Geldi sabah. Bir direkt buraya geldi zaten. Dükkandan şurada.
Ha geldi oraya.
Sonra gitti.
Aa.
He Ahmet abi evet söyledim mi?
Ha dayı. Ne dayı?
He sen dedin ya Mehmet hiç sevdiğin oldu mu?
Ha.
Ha, söyledim mi?
Ha söyledin mi? İyi onun ismini burada söyleme de.
O değil o değil.
Ha.
O değil yok o değil.
O değil.
De, ba, ondan ba, bahsetmedim.
<laughs> Ha sen ne dedin?
E, yani böyle sevdiğin biri oldu mu Ahmet dedi.
Ha.
Yok dedim bir karımı sevdim he.
Ha helal olsun.
O yok he yok o.
Tamam o. <laughs>
Karıştırma yok o yok.
Tamam unuttuk dayı o bitti.
He. Yok o yok ha yok.
Bitti yok dayı yok. Yengeden başka kimse yapmadı.
Aman buna koyup söylesem ne olacak ya?
He he.
Ne olacak ya?
Ne olacak sanki?
Yok söylemedim.
He, gerek yok.
Kara onu gitsin onu gitsin.
Unuttum dayı ben onu. Lafını açıyor mu?
Yok. Hem bana bak onu var ya eve söylesem bile yok bir bok çıkmayacak ya.
Bir şey çıkmaz ki. Çıkmaz çıkmaz.
Bir bok da çıkmayacak.
Çıkmaz çıkmaz.
Değil mi? Karı ben seviyorum demedim. Ben ağzımdan öyle bir kelime de çıkmadı.
Yok.
Gelelim bu şeye, gelelim bu şeye. Bu baya patladı. Bu, bu neydi ya?
Psikolog.
Ha psikolog var baya patladı. Patladı.
O patladı.
Patladı.
Sofi'm hoş geldin.
Sofi nereye geldi, nerede nerede diyordum.
Sofi geldi.
Geldi.
Hayırdır Sofi diyorlar ya.
Sevdiğinin taklidi olamaz mı? Ha bir dakika, bir dakika. Sevdiğinden olamaz mı?
Mehmet abi Sofi'ye benziyor mu?
Ya öyle diyorlar he.
Benziyor mu abi? <laughs> Yok.
Söyleyeyim mi sana? Çok güzel bir insan. Güzel insan. Güzel insan.
Şimdi Sofi mi değil mi?
He, öyle diyorlar he.
Sence?
Sence ama.
Maskeyi bir çıkar bakayım de.
Bir maskeyi çıkarsana abi. Bindirsin bakacak mı?
Karı bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben hayatta yalan söylemem. Ya bir şey söyleme. Kar kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak.
Gönderiyor mu buradan?
He?
Gönderiyor mu?
Yok otursun otur. Bana bak. İster otur sabaha kadar otur. Ha bir dakika bir dakika gel bir dakika gel. Bir dakika ama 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 do, ama doğru söyle. Bak su istersen sabaha kadar su iç. Ne diyorsun? İşte su.
Yok niye su için niye?
Ne bileyim.
He? Niye su için?
Su su işte sabaha bir e, bak istersen elinle iç, istersen bardakla iç. Ne diyorsun?
Su bitmez.
E tamam ne yapacağız ne yapacağız?
Sana sormak lazım.
Tamam, ne yapacağız bilmiyorum ne yapacağız? Ahmet değil mi?
Yapacak bir şey yok dayı.
Mehmet abi.
Bak tıraş oldum bak.
Mehmet abi bana biraz Mehmet, Mehmet abi.
Bak bak.
Mehmet abi.
Bak.
Mehmet abi Sofi kimlere derler? Biraz anlatır mısın? Sofi kimdir?
Bilmiyorum ki vallahi.
Yo anlat, kimlere Sofi derler?
He. Lan tabii doğru. Sen, e, sen hoca mısın?
Evet.
Ha ya imam imam hoca.
Evet, evet.
He, Sofi, ha, demek ki tam doğru. Bu adam hoca, Sofi diyorlar.
Ha. Ha ondan mı?
Ha, ha bir dakika, evet. Evet maalesef doğru.
Ha.
Doğru.
Maalesef.
Evet evet doğru hoca.
<laughs> Ee, hocaya sormak istediğim bir şeyler varsa Mehmet abi sorabilirsin.
Hmm. Bak bak. Ha ben diyor. Ben de diyorum ki niye Sofi diyorlar.
Mehmet abi hocamıza sormak istediğin bir şey varsa sorabilirsin.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
O mesela camide Allah Ekber diyor ya kocaman büyük sesli böyle hoca. Onlar da mı ölecek? Ha Allah Ekber diyor, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber diyor ya. O, o böyle sesi de kalın. Sesi de kalın. Onlar da mı ölecek?
Onlar biraz geç ölecek.
Niye?
Sesi kalın diye.
Hocam olsaydık ne yapsaydık Mehmet abi? Hocam olarak ne yapak dayı?
Ta on, ya onlar da mı ölecek?
Mehmet abi herkes ölecek. Hiçbir varlık kalmayacak.
Gökhan.
Efendim abi.
Sen ne diyorsun?
Abi herkes ölecek. Doğru söylüyor.
La, la hocalar da mı ölecek? Ha Allah bir.
Tabii tabii herkes ölecek.
Peki bir dakika, onlar bir insan, insan mı? Nasıl görmedim ben? Vallahi görmedim.
Hocalar.
Ki ben görmedim ha. İnsan, insan mı ne?
Onlar hocalar hoca.
Kardeş ben bugün var, ben her gün sizin neşenizi alırım durmam ben. Neşenizi alırım ben sizin. Ben sizi güldürmem durmam ben.
İyi bak hadi bakalım.
Kardeşim yok abi. Böyle kardeş bak bana böyle olmaz.
Olmaz olmaz abi.
Abi yok. Böyle ne bu ne?
Ne bu ne tabi.
Bu var ya bak bak Veysel. Bak bak. Bu var ya böyle bak bak. Veysel bakmıyor. Bakmıyor.
Küstü.
Küye küstü. He babam böyle niye böyle böyle, böyle çekmiş?
Mehmet abi.
Sert adamsınız Mehmet abi siz.
Babam babam böyle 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 böyle.
Siz sert adamsınız.
Fotoğraf böyle böyle.
Ama sen baban gibi sert olma.
Böyle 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 böyle.
Annen gibi yumuşak ol.
Ee, baba Veysel babam böyle bak böyle bak böyle. Bana bir şey söyleyeyim mi? Aman bak her şey, her şeyin hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı olsun.
Öyle öyle. Amin.
Kardeşim e, maalesef bak e, maalesef doğru. Bana Ahmet abi bakıyor. Ahmet abi bakıyor bana.
Sana Ahmet abi bakmıyor sana.
Kim bakıyor?
Allah.
E tabi ben, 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 ben Allah diyorum. Kalben Allah diyorum. Sen ne diyorsun?
Allah ben de Allah diyorum.
Kalben Allah diyorum.
Ama Ahmet abi vesile kılmış.
Ahmet.
Biz arada aracıyız Mehmet abi.
Ahmet.
Efendim abi.
Niye lan ben böyle seviniyorum? Niye böyle seviniyorum? Niye?
Yani mutlu bir insansın çünkü Mehmet abi.
Seviniyorum.
Çay, çay, çay şekeri içiyorsun.
He. Allah Allah. E mutlu oluyorum ben. Niye böyle mutlu oluyorum? Niye? Yemek yediğim zaman seviniyorum. Çay içtiğim zaman mutlu oluyorum. Niye böyle?
Ne güzel işte Mehmet abi. Ne güzel bir şey.
Hep böyle mutlu oluyorum ha.
Sen gerçekten hiç hoca görmedin mi ya?
Vallahi görmedim.
Yani işte ben.
O kalın sesli, gür sesli. İşte bunlar okuyor ezanı. Bak. Var mı öyle aklındaki gibi bir şey mi?
Oku.
Mehmet abi senin aklından nasıl bir şey geçiyordu?
Başka sormak istediğim bir şey var mı?
Yok ne diyeyim vallahi.
Aklına takılan bir şey varsa sor.
Yok.
Bak burada ha, hazır burada sor. Aklında bir şey varsa sor.
Bak.
Sor bak.
He?
Sor, tam cevap alacağın adam burada.
Bir şey diyebilirim mi? Ama ama dur lan. Biz Anadolu'da ama çıplak mıyız?
Tamam adam o.
Ya elbise olmasa. Bak görüyor, bak görüyor.
Ölürken de çıplak gömüleceksin ha.
Lan tuhafıma gitti ha. Lan bu giysi olmasa biz çıplak mıyız biz?
Evet.
Açıksın uzatak biraz. Ve burayı zaten iyi görünmüyor.
Hmm.
Merhaba arkadaşlar, bay bay. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
He.
Görüşmek üzere.
Ha. Bana bir şey diyecektim.
Söyle.
Bir şey diyecektim.
Söyle.
Ama bana bak. Ya düzgün konuşacak.
Tamam.
Bak arkadaşlar bak like. Like ve beğeni bak bak.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Arka bak like ve beğeni bol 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 bol. Bak, göreme görmedim ha. Görmedim ki.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ha Allah. Tam bu video gidiyor mu dışarı gidiyor mu? E tamam.
Gidiyor Ankara, Ankara'ya gidiyor.
Tam karar. He?
Ankara'ya.
Ta, başka başka.
İstanbul, Almanya.
Ya bütün bütün Avrupa. E tamam e tamam maalesef doğru.
Bütün Avrupa. Hadi Allah'a emanet.
Kar tamam hadi hadi.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Lan ben niye çekiyorum anlamı? Dur dur ya. Hızlı konuşma anlaşılmıyor.
Hadi toparla.
Kardeş Allah Allah. Kardeş Allah Allah Allah.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Heh.
Ha oldu ya.
Hadi görüşmek üzere.
Aa hızlı.